Merhaba arkadaşlar, dört Haziran iddaa tahminleri sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizlerle oluşturdum. Banko maç, iddaa tahminleri, yorumları, videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu her videomda söylediğim gibi oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki kimse kimseye malum güvenmiyor. Deneyip başarılı olduğumuzu kendiniz görürsünüz. YouTube'a günü güne attım, YouTube'dan silmedim ve asla kaldırmadım. Önceki videolarımda izleyip tırnak içinde belirtiyorum. Başarımın aylık bazda ortalamasının yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumu, başarılı olabildiğini göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamayacağım. Benim sözlerimi araştırıp kararı siz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketinden gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefon indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkini tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresimden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat on altıda UEFA Uluslar Ligi'nde Ermenistan'la İrlanda karşı karşıya geliyor. Ermenistan'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmada ilk yarısı bir sıfır biten Karadağ karşılaşmasını bir sıfır kazanmıştı. İlk yarı iki sıfır mağlup bitirdiği Almanya karşılaşmasını dört bir, Kuzey Makedonya karşılaşmasını ise beş sıfır kaybetmişti. Deplasmanda oynadıkları karşılaşmalarda ise ilk yarı beş sıfır mağlup kapattığı Norveç'e dokuz sıfır, ilk yarı bir sıfır önde bitirdiği İzlanda ile bir bir berabere kalmıştı. İrlanda'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı sıfır sıfır biten Litvanya karşılaşması bir sıfır kazanmış. Portekiz'de golsüz sıfır sıfır berabere kalmıştı. İlk yarı iki sıfır önde bitirdiği Katar karşılaşmasını ise kendi evinde dört sıfır kazanmıştı. Deplasman karşılaşmalarında ise İrlanda ilk yarısı sıfır sıfır biten Lüksemburg karşılaşması deplasmanda üç sıfır kazanmış ve ilk yarı iki sıfır önde kapattığı Azerbaycan karşılaşmasını da deplasmanda üç sıfır kazanmıştı. UEFA Uluslar Ligi'nde saat on altıda oynanacak olan Ermenistan-İrlanda karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst, maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat on dokuzda UEFA Uluslar Ligi'nde Macaristan'la İngiltere karşı karşıya geliyor. Macaristan'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmada ilk yarı bir sıfır mağlubiyetle kapattı. Sırbistan karşılaşmasını kendi evinde bir sıfır kaybetmişti ve ilk yarı iki sıfır önde bitirdiği San Marino karşılaşmasını kendi evinde dört sıfır kazanmasını bilmişti. Deplasmanda oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı sıfır sıfır biten Kuzey İrlanda karşılaşmasını deplasmanda bir sıfır kazanmıştı. İlk yarı bir sıfır önde bitirdiği Polonya karşılaşmasını deplasmanda iki bir galibiyetle kazanmıştı ve ilk yarıyı bir bir berabere bitirdiği deplasman İngiltere karşılaşmasında bir birlik beraberlikle sonuçlandırmasıydı.
UEFA Uluslar Ligi'nde saat on dokuzda oynanacak olan Macaristan İngiltere karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri deplasman takımı atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat on dokuzda Litvanya ile Lüksemburg UEFA Uluslar Ligi'nde karşı karşıya geliyor. Litvanya'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği Kuveyt karşılaşmasını bir birlik beraberlikle sonuçlandırmıştı. İlk yarı üç sıfır mağlup bitirdiği İsviçre karşılaşmasında dört sıfırlık skorla İsviçre'ye mağlup olmuştu ve ilk yarı bir sıfır önde bitirdiği kendi evindeki Bulgaristan karşılaşmasını ise üç bir olarak kazanmasını bilmişti. Deplasmanda oynadığı karşılaşmalarda ise ilk yarısı sıfır sıfır biten İrlanda karşılaşmasında İrlanda'ya bir sıfır mağlup olmuştu. İlk yarı iki sıfır önde bitirdiği deplasman San Marino karşılaşmasını ise iki birlik galibiyetle kazanmıştı. Lüksemburg ise kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Kuzey İrlanda'ya üç bir, İrlanda'ya üç sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda ise ilk yarı sıfır sıfır biten Bosna Hersek karşılaşması bir sıfır mağlubiyetle tamamlamıştı. İlk yarı üç sıfır mağlup bitirdi. Deplasman Portekiz karşılaşmasını ise beş sıfır olarak kaybetmişti. İlk yarı sıfır sıfır biten Azerbaycan karşılaşmasını ise deplasmanda üç birlik galibiyetle sonuçlandırmıştı. Saat on dokuzda UEFA Uluslar Ligi'nde oynanacak olan Litvanya-Lüksemburg karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat yirmi bir kırk beşte UEFA Uluslar Ligi'nde milli takımımız Faroe Adaları ile karşı karşıya geliyor. Milli takımımızın evindeki form durumuna baktığımızda ilk kere iki bir mağlup bitirdiği İtalya karşılaşmasında üç iki mağlup olmuştuk. İlk kere üç sıfır önde kapattığımız Cebelitarık karşılaşmasında artı sıfır kazanmıştık. Deplasman karşılaşmalarımızda ise ilk yarı iki sıfır mağlup bitirdiğimiz Portekiz'e üç bir mağlup olmuştuk. İlk yarı bir bir bitirdiğimiz deplasman Karadağ karşılaşmasını iki birlik galibiyetle kazanmasını bilmiştik. Ve ilk yarı sıfır sıfır berabere bitirdiğimiz deplasman Letonya karşılaşmasını da iki bir kazanmıştık. Faroe Adaları ise kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı bir sıfır önde bitirdiği Liechtenstein karşılaşmasını bir sıfır kazanmıştı. İlk yarı sıfır sıfır bitirdiği İskoçya karşılaşmasını ise kendi evinde bir sıfır olarak kaybetmişti. Deplasman karşılaşmalarına baktığımızda Faroe Adaları'nı ilk yarı sıfır sıfır bitirdiği Cebeli Tarık karşılaşmasından sıfır sıfır beraberlikle ayrılmıştı. İlk yarı bir sıfır mağlubiyetle bitirdiği İsrail karşılaşmasını üç iki, Danimarka karşılaşmasını ise üç bir kaybetmişti. UEFA Uluslar Ligi'nde saat yirmi bir kırk beşte oynanacak olan Türkiye Faroe Adaları karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat yirmi bir kırk beşte Karadağ ile Romanya karşı karşıya geliyor. Karadağ'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı sıfır sıfır biten Yunanistan karşılaşmasını bir sıfır kazanmıştı. İlk yarısı bir bir biten milli takımımızla oynadığı karşılaşmayı iki bir kaybetmişti. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği Hollanda karşılaşmasından ise İkinci yarıda yaptığı ataklarla iki ikilik beraberlikle karşılaşmayı sonuçlandırmasını bilmişti. Deplasman karşılaşmalarında ise ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Ermenistan'a bir sıfır deplasmanda mağlup olmuştu ve ilk yarıyı bir sıfır mağlubiyetle kapattığı Norveç karşılaşmasında da gene Norveç'e deplasmanda iki sıfır mağlup olmuştu. Romanya ise kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Yunanistan kendi evinde bir sıfır mağlup olmuştu. İlk yarısı sıfır sıfır biten İzlanda karşılaşmasını ise golsüz sıfır sıfırlık skorla tamamlasın, tamamlamayı bilmişti. Romanya'nın deplasman karşılaşmalara baktığımızda ilk yarı iki sıfır önde bitirdi. İsrail karşılaşmasını iki iki sonuçlandırmıştı. İlk yarı bir sıfır galibiyetle kapattığı deplasman Liechtenstein karşılaşmasını iki sıfır kazanmıştı ve ilk yarı bir sıfır önde bitirdiği Almanya karşılaşmasında ise Almanya deplasmanda iki bir mağlup olmuştu. Saat yirmi bir kırk beşte UEFA Uluslar Ligi'nde oynanacak olan Karadağ Romanya karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç alt, maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminleri, katıl kampanyalarını, ekstra tahminler, bonus kampanyaları Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı, iddaa bülteni, ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri, üst alt kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kombine kuponlarını kendileri oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesi oluşturup oynadığım tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış ayrıcalıkla erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı video yorumlarına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hepiniz seviliyorsunuz. Bay bay.